Tavukları pişirmişim, tencereye koymuşum, yemişim, heci de göndermişim. Hadi bakalım biz gidiyoruz. Ben markete gidiyorum arkadaşlar. Tavukları pişirmiştim, tavaya da koymuştum. Aha da markete geldik. Abicim şimdi sen ne istiyorsun? Vallahi bir karpuz ver olur he. Tamam abi veriyorum. Kaç para? Ee, üç yüz altmış lira. Emin misin üç yüz altmış liraya bir karpuz? Eminim abi. Ah. Teşekkür ederim. Hadi bakalım parayı ver. Vallahi bende para yok. Ben kaçar.
Abo.
Göklerde kartal gibiydim. Anne ya. Adam parayı karpuzu alıp kaçıyor, kaçıyor la.
Parayı da vermedi ha. Parayı vermedi.
Vermedi o parayı. Belli onun evi gördüm ha.
Uçarak patlatalım.
Ben geldim. E sen bizim karpuzu çaldın he? E çaldım ne olmuş yani? Sen kafanı kıracağız. Ama çok güzel bir tarzda kıracağız. Bekle bizim bir silah vardı. He, bizim dükkanın içinde dönüştürmeleri yapıyoruz. Dönüştürüyoruz. Şimdi bunu...
Hacı abi ben çalmadım ha senin karpuzunu Hacı abi.
Sen çaldın bizim karpuzu.
Ben çalmadım ki sen bana verdin ya.
Bir tane karpuz alma istedin, ondan sonra da parasını vermeden gittin. Allah yanlış giydim.
Hadi video açtı. Onu izle. Bakın video. Video. Dans dans dans. Karpuzu geri ver.
Bende karpuz yok.
Karpuzu geri ver. Karpuzu yedim ki. O zaman al kafanı da ye. Ee, ne oldu şimdi? Az önce bile laf yapıyordun. Ondan sonra da pompalı tüfekle vurulunca yüzün şaştı. Azrail'e hiçbir şey olmaz. Ben Azrail. Bana karşı gelenleri cezalandırırım. Nasıl cezalandırıyormuşsun? Göster de gülelim. Uçak mı fırlatıyorsun insanlara?